Merhaba, ben Senem. Bugün size değişik bir video hazırladım ve evet, erkek sesi kullanıyorum. Ahahaha. Instagram'dan canımın istediği şeyler hesabını takip edenler biliyor. Hotel del Luna'yı izliyordum. Sadece izlemiyor, aynı zamanda isyan da ediyordum. Sonunda diziyi bitirdim ve bitirir bitirmez fikrimi merak eden arkadaşım İrem'e yazdım. Aslında yazmadım. Neyse, kısacası bu videoda benim ve İrem'in WhatsApp yazışmalarımızı ve Hotel del Luna hakkındaki muhabbetimize şahit olacaksınız. Olaylar şöyle gelişti. Buyurun, iyi seyirler.
Şimdi öncelikle sus. Öncelikle saat 4. Allah bu dizinin belasını versin. Ben 9'da 10'da abarttım. 11'de uyuyan insanım. 3 dakika kaldı diyor. Daha 3 dakika ne? Çekim arkası mı? Tamam, bitmiş. Allah'ın belası dizi. Birinci son 2 bölüm de akmadı. Yeter. Sen 9 bölüm diziye başlayama. Bütün soruları son 2 bölüme sığdırmaya çalış. Sığdırama, becereme. Bu ne? Sonunda ne oldu? Ne oldu sonunda? Hiçbir kim olmadı. Ne oldu? Çok sinirliyim. Bu ne lan? Ben bir haftamı buna mı verdim? Sorularım var. Yuna şeyin içine, kızın içine giren öbür kız. Neden Pio'yu yollarken gitti şeyden, pembeli teyzeden gitti o kadar çiçeği yalvardı? Başka yer çiçek mi yok muydu? O çiçeği vermesi şart mıydı? Neydi? Bukete ne gerek vardı o kadar? Yok pazarlık yaptığımda işte mutlu yaşayacağım. Böyle. Ne bu şimdi? Bir, anlayamadım şey. İki, ablam o topuklularla, Ayu ablam o topuklularla o köprüden yürünmez. Bir kere suya giriyorsun daha tünelde. O topuklarla olmaz o iş. O topukları çıkar önce bir kendine git bir Converse al, bir Skechers al. Ondan sonra sen o köprüde ne yaşadın? Sana köprüde ne yaşadın? Sen her adım attığında unutmuyor muydun? %5 şarjım kaldı. Sinirlendim. Bir kere seni git diye zorlayan yok. Sen gittin bir geldin ya, eski sevgilini yollamaya gittin. Bir oradan bir geldin, sen eski sevgilinle ilgili anılarını unuttun ya. Otomatikman kimin kalmadı. Ondan sonra sen dönünce senin ağaçla alakan da kesildi, öyle dediler. O zaman hotel Saracil'de yok olduğunda, <laughs> otel yok olduğunda senden ne alakası var acaba? Sen niye gittin? Madem kalmak istiyordun. Hani içinde ukdesi olan, burada bağlantısı olan gitmiyordu hani. E sen Chansong'u bıraktın orada. Ukde kalmadı mı içinde? Püh, senin gibi sevgilim ben. Gitmeseydin ya da Chansong sen gitseydin. Yuna da aynı şekilde. Yuna sen ölmedin mi bacım? Gitseydin p.o ile beraber. Niye gitmedin? Ben bu soruların cevabını istiyorum.
İşte bunu bekliyordum. İşte bunu bekliyordum. Ateş kovaladıkça kaçan ateş böceğimiz.
Sinir hastası olacağım ya. Ateş böceğine sokayım. Bu ne lan şimdi? Bir kere sen Chansong'la eski hayatında tanışmanla o günümüzdeki olayın ne alakası var? Ne alakası var ya? Çok sinirliyim. Bir yere sen adını söylerken niye küçükken o işareti çiziyor çocuk Chansong'un avucuna, ne alaka? Bunların alt hikayesinin olması lazım. Havadan dolunay işareti mi düştü senin kafana karı? Adam dizinin elle tutulabilir hiçbir yanı yok. Bu niye bu kadar meşhur oldu bir sene önce, 2 sene önce? Geçen gün Google'da en çok arananlara bakıyordum her yıl. İşte bu dizi hangi yıl çıktıysa ya geçen sene ya ondan önceki sene en çok aranan şey birinci mi ikinci mi ne? Kötü olduğu için mi aradılar acaba? Bu ne lan?
Kız giden unutmuyor muydu anıları, otelin sahibinin anıları gitmedi ki ateşböceği oğlanla ilgili. Onun olayı lanetti işte, ağaca bağlandı, ağaç aşık olunca kız yeşerdi solunca da gitmesi gerekti, cezası buydu ablanın aslında diye hatırlıyom ben.
Diya, sen bir dakika dur. Şu an algılayamadım neyi kastettiğini. Çocukken Chansong'un işte babası onu kurtardıktan sonra Chansong'un eline şeyin bu otelin işaretini çizmesini mi diyorsun?
Şimdi ablam 1200-1300 yıldır boşu boşuna sinir olduğunu öğrendi ya Ateş Böceği abi gelince. Sonra işte aslında onu öğrenmesi onun cezası oldu gibi bir şey oldu. Şimdi o teyze tanrıların planını bilemiyoruz. Allah'ın işine karışılmaz. Şimdi oraları bir tık oturuyor. Sonracığıma köprüye Ateş Böceği abi yolladığında bak Chansong'a şey demişti ya, Majimakkaji Noru Kiyokake dedi, hani son adımında seni unutacağım dedi köprüden giderken. Yani her adımda Bir anı gidiyor. Hatta sapık abi, <laughs> sapık bartender abi de demişti ki bir ara, demek ki en kötü anılar önce gidiyor demişti. Abla döndüğünde. Ayya abla döndüğünde. Çünkü Ateş Böceği abiyi unuttu diye. Ama şimdi Ateş Böceği abiyi unuttuysa sen oteli de unutman lazım hacı. Çünkü Ateş Böceği abi otelle şey yaptı seni. Yani şimdi orada bir saçmalık var. Ayrıca son sahne o parkta köpekle oynayanlar yok, piyonun toplu oynaması, Ayya ablamızın Chansung abinin yanına gidip sarılması falan, bunların hiçbiri yaşanmadı biliyoruz değil mi? O öyle paralke paralke öyle umuyorum, böyle olmasını umuyorum, böyle olmasını umuyorum diye diye o hayal ettiler onu. Yok çünkü olamaz, saçma. Yok ay çabuk geldin, ben daha geç gelirdin zannediyordum. Ay bekliyorsun diye hemen geldim. 2 gün geçmişten aradan Chansung'un yüzünde çizgi olmamış. Gerizekalı.
M G K D K S K S K D K S. Allah'ın işine karışılmaz, A K S K A L L A.
Şimdi bunlar sürekli birbirlerini sordular ya, acaba biz daha önce tanıştık mı? Acaba biz daha önce tanıştık mı? Sonra anladık ki işte o son rüyada tanışmışlar. Neymiş işte kızı kurtaran aslında Chansung'muş ama aslında Yon'u kurtarmıştı. Hatırlıyor musun onu? İşte bunun ailesi yoktu da biz babamdan Yon'u işte beni kurtardı. Ondan sonra babası da öldü. Anası bana baktı. Anası da öldü. Sonra biz Yon'uyla kardeş gibi büyüdük falan diye anlattı Ayu. Ama bir baktık ki Chansung'la babası büyütmüş. Yani büyütmediyse de bulmuş yani. Ve evet o işareti diyordum.
Ateşböceği abiyi unutmadı bence o, ihanet sandığı yeri unuttu bence.
Bir dakika. Son bir sahne varmış. 3 dakika dur. Sahne bul. Sahne var.
Ay o korkunç bir andı SLS lasılılsıl o son sahne sıksılsılsılal. Reenkarne olmasa Allah belamı versin Kore dizi finalleri sıçtı sıçmıştı Goblin de aynı SKSL slal ay dur ben orayı asla hatırlamıyorum A K S L A L S L A Ş Ş S A Ş Ş Ö A.
Ne? Ne? Hala izliyorum. Ne? Hotel Blue Moon mu? Ne?
Asladıl şış sış dış sıl şaş es şeş sıl şaş tol şaş eş şış. Ki ö geldi, S K S L S L S L S L S L K S K S K S L S L S L A, buna tepki vermemene şaşırmıştım ben, diyorum ki ne kadar sinirlendi de bunu atladı, S L S L S L S L S L L S L S.
Kim Suyon? Kim Suyon? Kim Suyon? Aa! Elindeki viskin olan.
다리더군요.
Kim Suyon?
시작합시다.
Ne demek? Kim Suyon? Aa! Ki? O apartman dikmişler bu sefer. Aa!
Sonu kurtarmak için, milletin yüzünde tebessüm kalsın diye, S L S L S L A Z, I S K S L S L D S.
Öncelikle Kim Suyon abimizi en popüler dizilerde 30 saniyelik rollerde oynayıp paranı koyduğu için tebrik ediyorum. İkincisi dizinin sonu hiçbir s**me yaramadı yani. Yine ne oldu? O sahneyi koydun, ne oldu? Ne oldu? Bize hiçbir şey vermedi yine. Hani dizi belki tutar, ikinci sezonunu yaparız falan diye mi yani? Mesela.
Ay dimi Crash Landing on You'da da cameo yaptı dimi o S L S L Slers bence tamamen cameo içindi S L S L L S L S L S.
Ya bir tane dizide de bankacıydı. Kısacası.
Yine meşhur bir şeydi.
Allah bu dizinin belasını versin.
Kaksılsız şudledılsışt.
Du bulacağım, aklımda kalır. Bankacı.
Ben bunu harbi hatırlamıyorum, ben tekrar izleyeceğim diziyi belki sıkılırken bir şeyler kaçırdık, S K S L S L S Ö.
Bir de ya bankacı ah indi galiba s a. İzleme, ben sana anlattım ah s ha ha. Yazık zamanına. S H H S H H S.
Dots'ta ya, S L S L S L S L S L'ler, Descendants of the Sun'da.
Evet, bankacı yo inmiş Descendants of the Sun. Ah s s s. Yakışıklıları karıştırdım.
S J K ve ex karısı işte S K S L S L L S L S Kaksılsılsö.
Boşuna küfür ettim Sohyun'a.
Aman o da ne zamandır cameo cameo.
Bir şey diyeceğim şimdi, bu dizide ne oldu amk?
Bu dizide IU'nun kıyafetlerini izledik, Sixlsslxsols.
Hakikaten amk.
Ana konudan bağımsız yan konulardan birkaçı güzeldi bence, işte onları izledik akakakakak.
Sırf çocuğun adı Chansung diye düştüğüm hallere bak.
Anskakmeslaksma ben şey hikayesini çok sevmiştim, gizli kameraya alınan kız, onun ruhunun yandığı sahnede o IU çatıda şarkı giriyor falan.
Ya ölülerin hikayeleri fena değildi.
Arada açıp izlerim orayı mesela.
Ben en çok barmen abinin hikayeyi sevdim.
Ya ben diziyi cidden sevdim ama sanırım hayalet hikayeleri yüzünden ana hikayeyi çok sallayamadım. Ay onun sonu çok tatlı bitmedi mi?
Ya çok güzel olabilecek bir diziyi piç etmişler, bana bunun yarısının bütçesinin ver. Aynı Just'la, P.O hariç aks.
Ben ağır bir melodram hassasiyetli bir ağlak olduğum için Po'ya çok üzüldüm ya.
X2 minimum daha iyi hikaye yaparım.
S L S L S L S L D laflılsız ama keşke ağlayan Po olmasaydı o karakter için akslayal.
Bir şey diyeceğim. Pio'nun sahnelerinde ben de çok üzülüyordum. Tam böyle gözüm doluyor. Ağlayacağım. Pio'ya close up yapıyorlar. Koyayım. Suratı o kadar komik ki. O kadar oynayamıyor ki gülme krizine giriyordum. Yemin ederim hiç Pio'nun sahnelerinde duygusallığım doya doya yaşayamadım. Adam doğal davransa müthiş olacak. Çok kötü. Ben Pio'nun yani Block B'deki Pio'nun gerçek bir insan olduğunu, asla rol yapmadığını ikna oldum. Idolların arkasından konuşanları vururum. Pio'nun oyunculuk yapamaması idolların gerçek olduğunun ispatıdır.
Chansung ağacın dibinde ağladı bir kere. Ben hüngür şakır yeminle.
Kızın ağacının altında dimi? Ay ben de ağladım orada.
Böyle içli içli ağladı. Kıyamış.
Şaka maka ben çok ağladım ya bu dizide, IU ya da ağladım ve ben harbi oyunculuğunu çok sevdim burada IU'nun.
Ben ağlayamadım ya, hem çok slow vardı hem akmadı hem P.O. A S S S.
Sığım sıl sıl sılelhlaz.
İU çok iyi oyuncu ya. Persona'yı izledin mi?
İzledim izledim.
Ya bak.
Bundan sonra izledim ama.
Kore'de yapılmış en iyi işlerden biri o kesinlikle. Hem iyi oyunculuğu hem görseller hem hikaye olarak. Bu arada.
Bu arada IU'nun gerçekten avucumun içi kadar olması dizi boyunca o kadar sinirimi bozdu ki. Özellikle Chansung'la el ele tutuştukları yerlerde adamın eli Gulliver'in eli gibi kalıyor kızın elinin yanında. Bir de IU'nun takma tırnaklarıyla kendi tırnaklarının arasındaki devasa fark, kendi tırnaklarının aşırı geniş ve çirkin olması ve bunu sürekli gözden kaçırıp sürekli zoom yapmaları ellerine, ağlamamı hep engelledi bunlar benim. IU çok güzel. Sinirim bozuluyor.
Aşkakaks kasıl şaş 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 şazız şazıl.
Ya bir de sen 6, 7, 8 Allah'ın işine karışılmaz teyzelerin yaptığı bir dolunaydan ta öbür dolunaya kadar Chansung'u bin bir zorlukla 200 yıl öncesinde gönderip yapmaya çalıştığı sen içkiyi. Bir, neden balkondan aşağı döküyorsun? İki, hadi döktün. Şişeyi niye aşağı atıyorsun? Neden?
Bak düşündükçe daha da sinirlerim bozuluyor, her bölüm en az 3 saçmalık bulurum. Ama güzeldi bir şekilde ah ah ah.
Abi orada ellerimi yumruk yapmıştım şoktan, bak onu hatırlıyorum. SKSLSLS yaz, dimi asılıl slash saş bir sürü saçmalık vardı ama güzeldi yani bir şekilde anlamsızca, aldılsız.
Bak 10 bölüm daha olsa çok iyi dizi. O yüzden izletiyor. Temeli iyi.
Belki harbiden ikinci sezona düşerler ya.
Ya yok, buradan sonra kurtaramazlar.
Suhun'la belki sık olzuş.
Anca aslında bunlar rüyaydı falan demeleri lazım. Buradan sonra muhabbet başka tarafa gidiyor. Yani muhabbet bitti. Video da bitti. Bir de canımın istediği şeyler Instagram hesabını takip etseniz süper olur. Bay bay. İrem öptüm bacım, kalp kalp kalp.